Kanal D'nin yeni günlük dizisi Bizi Birleştiren Hayat başlıyor. Sırlarla dolu bir aile hikayesini konu alan yeni dizi yarından itibaren hafta içi her gün saat 11'de Kanal D'de izleyiciyle buluşacak.
Gidemedim buradan. Gözüm yollarda, çocuklarımı bekledim.
Ablası tarafından anneannesine bırakılan bir çocuk. Gizemli bir hikaye. Bizi Birleştiren Hayat başlıyor.
Güçlü kadınların hayattaki mücadelelerini izleyeceğiz.
Başrollerini Nilgün Kasapbaşoğlu ve Kayra Zapçı'nın paylaştığı Kanal D'nin yeni günlük dizisi Bizi Birleştiren Hayat ekranda yerini almaya hazır.
Çok etkileyici bir hikayesi var. Koşarak geliyorum.
Aile bağları, kader ve üzeri örtülen sırları işleyecek yeni dizi, çaresizlik içindeki iki kız kardeşin konakta yaşayan anneanneleri Münevver Hanım'ın kapısına gitmesiyle başlıyor.
Biliyorum, dönecekler bir gün. Yine girecekler bu kapıdan içeri.
Yıllar sonra ben anneanneme muhtaç kalıyorum ve kardeşimi anneanneme bırakıyorum. Annesi hastanede de kardeşi de hiç tanımadığı ve bilmediği bir kadının yanında.
Bütün duygularını içinde saklayan bir kadını oynuyorum.
Senin saçların ne güzel, tıpkı anneminkiler gibi.
Yansıtmaya çalıştığımız bu 90'lardaki mahalle havası biraz.
İki tarafı birbirine bağlayan karakterlerden bir tanesi Yasemin karakteri, bir tanesi de Burak karakteri dizide.
Bizi Birleştiren Hayat yarından itibaren hafta içi her gün saat 11'de Kanal D'de.